Merhaba arkadaşlar, ons altın günlük analizimiz için karşınızdayım. Ben biraz ekranımı temizledim çünkü çok karışmıştı sürekli ekleme yapılmaktan. Ee, şöyle günlük grafikten tekrar bir e, hatırlayalım analizimizi. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda kırılan bir üçgen formasyonumuz vardı. Üçgenin hedefi yukarı yönlü beş bin yüz kırk iki uzun vade hedefi demiştik. Tabii ki günlük grafikteyiz. Şimdi üçgen kırıldıktan sonra e, yukarıda tabii ki kapanışlar geldi. Uzun zamandır bakın günlerdir bu bölgeye sıkıştığını görüyoruz ve trendin yukarı yönlü olduğunu unutmamak gerekiyor. Bizim burada önemli bir direnç tepemiz var burası. Hemen yine fiyat etiketimi yavaş yavaş koyalım. Bakın burası oldukça günlükte önemli bir günlük direnç dört bin iki yüz kırk beş ve üzerinde hiçbir şekilde hala kapanış yapamadığını görüyoruz. Bu önemli. dört bin iki yüz kırk beş seviyesinin üzerindeki kapanışlar oldukça önemli. Aşağıda birkaç analiz öncesinden beri sürekli dediğim bir mor bölge vardı hatırlıyorsanız. Bakın mor bölge oldukça önemli. Günlük değil dört saatlikte bile mor bölgenin altında mum gövde kapanışı gelmiyor arkadaşlar. Şimdi dört saatliğe hatta saatliğe daha alt zaman dilimlerine de ineceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Belki bir işlem fırsatı verebilirim, gösterebilirim. Şimdi özellikle kırılım bölgesinde hacimli bir mumla kırıldığımızı görüyoruz. Geldi bu bölgeyi test etti. Burası bizim için önemli bir destek konumunda. Hemen buraya da fiyat etiketi atalım. dört bin yüz yetmiş iki diyebiliriz. Şimdi alt zaman dilimlerine inelim. dört saatliğe inelim. Şimdi trendin e, kesinlikle yukarı yönlü olduğunu unutmamalıyız. Kırılan e, dirençleri unutmamalıyız. Bakın dört saatlik grafikte mor çizdiğim bölge altında hiçbir şekilde hala mum gövde kapanışının olmadığını görüyoruz. Sürekli iğneler atılıyor. En son dün akşam e, Powell'la birlikte bakın yine bir mor bölgemi e, kaçıncı kez burada bir iğne atıp yukarı çekildiğini görüyoruz. Oldukça önemli bir bölge. Buradan yine tepkisini aldı. En son analizimde bir e, ters omuz baş omuz görüntüsü var demiştim. Aslında hala var. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada mor bölgemizi takip etmeye devam ediyoruz. Bunun altında kapanışlar e, o zaman dört bin yüz yetmiş iki altını da getirirse üçgen testine kadar iner. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bölgede sıkıştık kaldık.
Şimdi e, saatlik grafiğe inelim. Bakın dört bin iki yüz kırk beş seviyesi dört saatlikte de bizim için oldukça önemli bir direnç bölgesi arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Hemen saatliğe iniyorum. Saatlikte şöyle bir e, ters omuz baş omuz formasyonu göstermiştim. Burası oluştu arkadaşlar. Dün akşam bu bölgede kırıldı. E, yukarı yönlü dört bin iki yüz kırk beş direnci görüldü ve direnç tepkisini verdiğini görüyoruz. E şimdi bu ters omuz baş omuz formasyonunun hedefi burası arkadaşlar. Hemen yine göstereyim. Daha önceki analizlerimde de göstermiştim. Yani daha ters omuz baş omuz sağ omzunu oluşturmadan bunun muhtemel bir tobo olduğunu e, analizlerimde söylemiştim. Oluştu, kırılım geldi. O yüzden lütfen e, videoları sonuna kadar izleyin arkadaşlar. <clears throat> Bakın burası e, kaç oluyor? dört bin iki yüz altmış yedi. Buradaki ters omuz baş omuz formasyonunun hedefi, ama ben bu bölgedeki direnci önemsediğim için dört bin iki yüz elli sekiz bölgesine bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Çünkü dirençten tepki alırsa ters omuz baş omuz hedefine gidemeyebilir. Yani hiçbir şeyin garantisi yok. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi geldi. Bakın tekrar mor bölgeden tepkisini aldı. Hacimli bir şekilde çıktı. E şimdi ne yapıyor? Bu çıkışın düzeltmesini yapıyor arkadaşlar. Hangi çıkışın? Bakın bu impuls hareketinin, çünkü burada direnç de kırıldı, düzeltmesini yapıyor. Nereye kadar yapmış? altmış bir nokta sekiz. Hemen iniyorum M on beşe. on beş dakikalık grafiğimizde bakın nefis bir şekilde altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesi görüldü. Buradan hemen toparlanmaya başladığını görüyoruz. Burada ufaktan yine bir ters omuz baş omuz formasyonu görüntüsü var. Ee, burada güzel bir fırsat var. Ben e, yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. E, herkes yatırım kararlarını kendisi versin. Bundan sonra e, analizlerim sonuna kadar izlenmesi için birçok analizimin sonunda bir işlem fırsatı görüyorsam paylaşırım. Zaten e, yakında Telegram kanalımda katıl aboneliğiyle gelen arkadaşlar için analizlerimi paylaşacağım. Buradan da şimdiden bilgisini vermiş olayım. Henüz açmadım e, katıl aboneliğini ama açtığımızda e, isteyen arkadaşlar da bütün analizlerimizi hem Forex, emtia, e, kripto hepsini görebilecekler isterlerse. <clears throat> Şimdi burada bir işlem fırsatı ben gördüğüm için kendi analizimle girdim arkadaşlar.
İsteyen değerlendirebilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yön yukarı ama önemli dirençlere de dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun da söylemiş olalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.